Yolcuların ve uçağın sonlanması ne demek? Yolculara, uçağa ve zarar gelmeden neyin sonlanmasıdır? Tamam, cana mala zarar gelmeyecek. E neyin sonlanmasıdır? Uçuşun sonlanmasıdır. E niye lafı dolandırıyorsun kırk saat? Niye gelemedin? Çok mu kurguluyorsun acaba? Çok fazla mı kurguluyorsun? Hmm, nasıl karıştırmana sebep olmuş olabilir? Yani normali ne bunun, anormali ne? Niye sen sürekli normal ve anormal diye ayırıyorsun? Yani kurul mülakatıyla şu anda dışarıda gezdiğin, konuştuğun arasında fark ne? Ne fark var? Ha, normal hayatta kendini olduğun insan gibi gösteriyorsun. Burada başka insan gibi göstereceksin. Senin stres yönetimin zayıf mı? E, sürekli niye normal, anormal, anormal, normal diye ebelek gübelek ediyorsun peki yani sonuçta? Niye anlatamıyorsun kendini? İletişim problemin mi var o zaman? Oğlum iletişim problemin yok, stres yönetimi sorunun yok. Peki neden anlatamıyorsun? Sorulara direkt olarak cevap vermek ne, etrafında niye dolanıyorsun?
Yanlış bir şey ne abi? Sonuçta sorduğum soru çok zor bir soru değil ki. Bilgi sorusu değil ki yanlış olsun. Yanlış cevap bilgi soruları için geçerlidir. Ben sana rudder ne işe yarar diye sorarım. Sen anlatırsın saçma sapan bir şey. Yanlış olur. Aileron'u anlatırsın bana rudder diye. Dersin, ha derim ki yanlış. Doğru ve yanlış bu kadar nettir yani. Ben sana bilgi sorusu sormuyorum ki. Ben sana ne sordum? Oğlum onu sormadım. Asıl soru neydi? Sen neyi anlatıyordun bana? Aklından çıktı. E, D L R tarihinde hatırlamadın. Hafıza sorunu mu var? Ulan sabahın erken saatinde düşündüğünde senin uçman gerekecek. Sabahın dördünde, üçünde, ikisinde. Sabahın sekizinde, sekize üç var şu anda düşündüğümde. yedi elli yedide çalışmıyorsa bu kafa akşam üçte nasıl çalışacak? Kaç saat uyudun? E yeter kafanın çalışması için. Ben de altı saat uyudum. on bir elli beşte yattım. beş elli beşte kalktım sabah. Üstüne de bir buçuk saat spor yaptım. Ha? Ki ben kırk dokuz yaşındayım abi. Sen kaç yaşındasın? İyi. Aramızdaki yirmi üç senelik fark benden yana galiba. Genç olan benim. Evet. Teşekkür ederim. Sağ ol. İltifat ediyorsun. Genç olan benmişim. Onu da öğrendik. Sen niye dağıldın böyle toz şeker gibi şimdi? Ben sana soru olarak neden pilot olmak istediğini sordum. Sen dedin ki bana koltukta oturmak, kokpitte oturmak, uçakları yönlendirmek. Uçakları yönlendirmek dedim bir de bu arada. Sen bu arada A T C'nin tanımını yaptın ha.
Koltukta oturulup da uçak yönlendirilen meslek A T C'lik. Hepsine selam olsun buradan. Hı hı. Hata yaptıkça geri dönülmez yola girdin. Hata yaptıkça geri dönülmez yola girince dönemedin. Ne durumdayız şimdi? Pistten mi çıktık, düştük mü? Daha düşmedik işte. Şu an stolla uğraşıyoruz. Ha? O zaman burnu ez biraz. Burun çok kalkık. Ne yapacaksın şimdi? Pitch mi yapacaksın, down mı yapacaksın? E niye pitch yapıyorsun habire? Pitch yaptığının bir de farkında değilsin. Ekledin bir de durumsal farkındalık. Ne o? Sela okunuyor. Sabah selası da okundu ama. Senin helvayı karıyorlar galiba. Hı? Üç fıstıklı. Üstüne tarçın. İzmir'de lokma dökerler. Bedava dağıtırlar. İstanbullular bilmez. Bedava lokma dağıtıldığını gören İstanbullular kaç para veriyorlar? Kaç paraya veriyorlar diye bize soruyorlar. Bedava deyince bakıyorlar suratıma. Hmm. Öyle bir anım var. Aldık birkaç tane gidiyoruz. Genç bir çift geldi. Kaç para dediler. Bedava dedim. Ne? Nasıl? Bedava mı? Aa. İstanbul'da nefes alsam parayla olduğu için. E sana ben bir lokma döktüreyim bedava burada. Benden. Hı? Hemen döktürmeyelim. Abi sen niye pilot olacaksın? Bir türlü ben anlamadım. Biraz daha. Sen bence biraz daha anlatma, baştan anlat. Evet. Sen şu şeyde koltuk kolturup uçak yönlendirme işini A T C'liye bırak. Hı. Uçaklarla birlikte zaman geçirmek. Evet. Hı.
Öyle bir anlattın ki uçaklar uzun boylu seksi kızlar, onlarla zaman geçiriyorsun gibi ilk şey yaptım, algıladım ben böyle sarışın mavi yeşil gözlü ablalar. Birini bir koluna almış, birini bir koluna almış. Bir tane Airbus, bir tane Boeing. Allah bir onu öpüyor, bir bunu öpüyor falan. Hı? Sabahlar olmasın. Ya arkadaş sen kariyer değişimi istemiyor musun? Sen kariyerini değiştirmeyecek misin? Senin şu anki mesleği bırakıp pilotluğa başvurman kariyer değişimi, kariyer shift'i, kariyer farklılaşması değil mi? E sen niye hala koltuk anlatıyorsun, uçak anlatıyorsun, birini bir koluna aldın, öbürünü bir koluna aldın, takılıyorsunuz falan ha? Ha motivasyon kısmında romantizme niye ihtiyacımız var abi? Kuruldaki insanlar çok mu romantikler pilotlarımız? Love story mi dinliyorlar? Hı? Fonda Besame Mucho mu çalıyor? Besame. Hı? İK'cılar şey etekler, ot etekler giymişler, kafalarında şeyler dans mı ediyorlar? Yani ne? Ne bekliyorsunuz siz kurul mülakatında? Ay çok romantik şeyler söyledi. Alalım kız buna. Ya duygusal bir adamsın zaten. Duygusallık şakır şakır akıyor. Biraz daha duygusallık eklersek zaten hı, duygusal bir adamsın. Stresini yönetemiyorsun. Elin ayağın durmuyor zaten. Kıpır kıpırsın. Bir de sana bir de duygusallık eklersek kaptan pilot ne düşünecek senin hakkında mülakattaki? Yazık bu çocuk daha biraz olmamış. Biraz daha pişsin, olgunlaşsın diyecek değil mi? Yani niye bir de pilotluk motivasyonu uçak üzerinden anlatılır ki her zaman için yani? Uçak mühendisi olmayacaksın ki arkadaş. Türk İş Tekniğe de almayacaklar seni. Nedir bu uçak aşkı yani? Pilot olacağım. Niye? Uçak seviyorum. Uçak koleksiyonu yap o zaman.
Ya sen küçük çocuk değilsin kardeşim. Sonuçta üniversite bitirmiş adamsın. Diploman var. Çalışma hayatın var. Bir kariyerin başlamış. Bu kariyerde değişiklik yapmayacak mısın sen? Aha, bu bir kariyer değişimi değil mi? Hayata dair bütün beklentilerini, isteklerini, arzularını gerçekleştirmek adına bu mesleği seçmiyor musun? Bu bir yandan da buna giden yol değil mi? Hı?